Kadın sağlığında çok önemli bir problem de vajinal enfeksiyonlar ki biz bunlara vajinit diyoruz. Burada da aslında birçok böyle yanlış bilinen e, durumlar mevcut. Özellikle kadınlarımız böyle bir enfeksiyon olduğunda büyük çoğunluğu bu enfeksiyonun dışarıdan alındığını düşünüyor. Oysa ki aslında gerçek dışarıdan alınan bir enfeksiyon değil, vajina yani kendi florasındaki bakterilerinin oranlarının değişmesi. Yani floramız bozuluyor. Peki flora ne demek? Flora şu demek, doğduğumuz andan itibaren vücudumuz bakterilerle kaplanıyor. Bunun içinde de vajina da var. Aslında vajinal bakteriler vücudumuzdaki bakterilerin yüzde dokuz ile onunu oluşturuyor. Aslında çok büyük oranda bir bakteri içeriyor vajina. Peki bu vajinadaki bakteriler nasıl? Kolonize olduğunda, yani vajinaya yerleştiğinde bu bakteriler bizim vücudumuzla nasıl bir ilişkide? Karşılıklı bir ilişkide bulunuyor. Ama bu ilişkinin temeli de hem orada duruyorlar hem de patojen, yani enfeksiyonlara karşı bir ne yapıyorlar? Koruma mekanizması sağlıyorlar. Peki bu bakteriler ne? Tıptaki ismiyle laktobasil dediğimiz bakteriler ki bunların aslında yirmiden fazla tipinin vajinada yerleştiği biliniyor. Bu bakteriler ne yapıyorlar? Bir biyofilm mekanizmasıyla, yani hücrelerimizin üzerinde bir tabaka oluşturuyorlar. Vajinadaki hücreler üzerinde ve burada da aynı zamanda laktik asit ve hidrojen peroksit ve bakterisin dediğimiz bir takım maddeler üreterek ne yapıyorlar? Kötü huylu, yani vajinada enfeksiyonu yol açacak bakterilerin çoğalmasını engelliyorlar. O zaman bir vajinal enfeksiyon aslında neyle oluşuyor? İyi huylu olan, bizim kendi doğal koruyucu olan bakterilerin azalması, bunun karşısında da enfeksiyona yol açan bakterilerin çoğalmasıyla oluşuyor. Aslında dışarıdan bir müdahale yok. Sadece neyimiz var? Floramızın bozukluğu var. Peki biz floramızı nasıl bozuyoruz aslında? Bir çok böyle yaygın kullanılan, böyle e, uygunsuz kullanılan antibiyotik kullanımıyla vajinadaki bakterileri öldürüyoruz. Bunun dışında bir takım risk faktörleri var bu floranın bozulması ile ilgili. Örneğin spiral, özellikle bakır spiraller. Bunun dışında sigara içme, yani immün sistemi ne yapıyor? Azaltan sistemler. Ki bunlar içinde en çok kullanılan ve yanlış yapılan şey de vajinal duş, yani vajinayı yıkamak. Peki o yıkadığımız zaman ne oluyor? Vajinadaki iyi huylu bakteriler, yani bizi koruyan bakterilerden ne yapmış oluyoruz? Onları da azaltmış oluyoruz. Bunun dışında neler var? Örneğin e, Sabun veya bir takım deodorant şeylerle vajinal bölgeyi ne yapmak? İşte yıkamak şeklinde. Bunun dışında da vajinal bölgenin havalanması ve nemlenmesini azaltıcı, örneğin sıkı iç çamaşırları veya naylon gibi, yani havalanmasını bozan e, giysiler giymek ve bunun dışında başka bir faktör de işte multiple, çok eşli olmak gibi bir takım faktörler ne yapıyor? Bizim floramızı bozuyor. Peki bu flora bozulması çok mu önemli? Evet, çok önemli. Çünkü floranızı bir defa bozduğunuzda tedavi olsanız bile arkasından sık sık tekrarlayan vajinal enfeksiyonlar oluşuyor. O yüzden de bizim şunu bilmemiz gerekiyor. Bizim vücudumuzda bir doğal flora var ve bu bizi enfeksiyona karşı koruyor ve bizim bozduğumuz durumlarda ancak enfeksiyon çıkıyor. Dolayısıyla sürekli olarak vajinal duş yaptığınızda enfeksiyon oldu, tedavi olsanız bile tekrar tekrar enfeksiyonlar oluşacağını bilmemiz gerekiyor.